Nedenimiz dün e, sosyal medyada ve e, yerel medyada çıkan bir haber. E, keşke bu haberle karşınıza çıkmasaydık, böyle bir şeyle çıkmasaydık. Çünkü e, gerçekten ülkenin gündemi can acıtıcı. Ülke yanıyor, yani mahalle yanıyor. Biz burada e, maalesef gereksiz ya da e, gerekli olup olmadığına siz karar verin bir konuyla sizlerin karşınızdayız. Ama e, gerçekten ülkenin hali içler acısı. Bunca yangın varken, emeklilerin sofrasında yangın varken, gençlerin sofrasında yangın varken, sorular çalınmışken, aklınıza gelecek bir sürü sorun varken biz bugün sizin karşınıza böyle bir konuyla çıkıyoruz. Ben kendi adıma hicap duyuyorum. Net olarak söyleyeyim. Çünkü yirmi yedi yıl üniversitede, altı yılda yedinci yılıma girdim. Belediyede, belediye başkanı olarak devletim adına çalışırken, devletime ve milletime hizmet vermeye çalışırken otuz iki tane de denetimden geçmiş bir belediye başkanı olarak biraz sonra sizlere onları da paylaşacağım. Ee, böyle bir konunun gündeme gelmesi hepimizi üzdü. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hepimizin ailesi var. Benim bir çocuğum var. Engelli bir çocuğum var. Dün onun gözünden düşen gözyaşı damlalarını ben helal etmiyorum. Böyle bir şey olamaz. Bu ne etiğe sığar, sığar ne başka bir şeye. Sorun, arayın, sorun, bilgileri, belgeleri vermezsek ondan sonra gerekeni yaparsınız. En doğal hakkınız. Ama yine de ben Bülent Bey'e böyle bir haberi yapıp en azından bizim kendimize anlatma fırsatını yarattığı için teşekkür ederim. Çünkü gerçekten e, bu konu artık e, bizleri de e, bir anlamda rahatsız eder duruma geldi. Şimdi biz bir e, Cumhuriyet Halk Partili belediyeyiz. Belediyelerde alım satım nasıl olur? Önce onu söyleyeyim. Net hani her yıl asarız, asmaya devam edeceğiz. Çünkü biz halktan aldığımızı halka vermek zorundayız. O nedenle e, bu açıklık başka hiçbir belediyede yoksa onlara sorun. Varsa da bize en azından biraz tatif edin. Yani e, bu bir e, haklı belki e, serzeniş. Çünkü bunu yapan başka e, çok fazla e, medyada bilgiye rastlamıyoruz. O nedenle açığız, her türlü denetimi açığız. İstediğiniz kadar, istediğiniz zaman belgelerimizi, bilgilerimizi inceleyebilir yapmayın. Sorun, eğer gerekli belgeyi size ulaştırmıyorsa, sorun, eğer ben yine diyorum Bülent Bey ile Engin Bey, şimdi öğrendim ismini. Engin Bey Honaz Belediyesi'ne gelsin yarın, hangi belgelere bakmak istiyorsa, hangi soruları sormak istiyorsa, hangi arşive ulaşmak istiyorsa Honaz Belediyesi emrindedir. Biz bu kadar açığız.